Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün portakallı bir dondurma tadında bir tatlı yapacağım. Ben portakallarımın birini şöyle çizdim, kalemimle çiziyorum. Böyle biraz farklı bir kesim olacak. Kalemin ucunu ıslatınca hemen çiziyor zaten. Önce kalemle çiziyorum, sonra maket bıçağıyla keseceğim. Daha düzenli oluyor. Çizim böyle. Kesimde de göstereceğim size. Maket bıçağıyla kesiyorum. Şu arayı kesmiyorum. Sapımız olacak orası. Şöyle. Şöyle tam köşesi çıkmış gibi olsun. Tam parçasını alıyoruz şöyle. Bu tarafta aynı. Bir tatlı kaşığından yardım alıp şöyle şöyle çıkıyor. İçini çıkaracağım. Tam içi çıktı böyle. Bunu da suyunu sıkacağım. Sonuncuyu da çıkardık içini. Yeterli bu da. Bunun içini biraz daha çıkarsam yeterli. Evet. Ezeceğim. Suyundan dondurmanın suyunu yapacağım. İyice bunun da posası çıktı. Suyu da çıktı. Bu da yeterli. Haznemi rendemin içine şöyle kabuğunu da rendeliyorum. Şuradan aldığım kabukları buradan rendeliyorum. Öncelikle YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Haznemize bir çay kaşığı dolması yeterli. Sosluğumu koydum. Bir paket kremayı tam sıkacağım. Bir su bardağına yakın portakal suyumuz çıktı. Bir çay bardağı da sıvı yağ, şeker ekliyorum. Sıvı yağ dedim, kusuruma bakmayın. Ve vanilin ekliyorum. Ocakta 5 dakika karıştıracağım. Rendelediğim portakal kabuklarında harika bir aroması oluyor.
Tam kıvamını aldıktan sonra bir de süzgeçten süzüyorum. Taneler kalmasın. Pürüzsüz bir hale geldi. Böyle hassasça dolduralım. Şöyle kaşıklarla dolduralım. Evet, böyle dolduralım. Çok güzel dolduruyorum. Daha rahat. Dondurma tadında oluyor. Çok lezzetli. Bu doldu. Evet, tamamıyla doldurdum. 4 saat dolapta, yani derin dondurucu değil, dolabın kendisinde bekleyecek. Evet arkadaşlar, sunumumuzla geldik. 4 saat dolapta dinlendirdik. Çok güzel de oldu. Ben bir de böyle kasede sapını aldım. Şöyle alınıyor, şöyle yeniliyor. Çok harika bir tatlımız oldu. Dondurma tadında bir tatlımız oldu. Ben çok seviyorum ve ailece çok sevdiğimiz bir tatlı. Yazın çok tüketiriz. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.